Türk Havacılık Uzay Sanayi'nde geliştirilen hava araçları, yazılım tanımlı fonksiyonlar, gelişmiş haberleşme kabiliyetleri ve yüksek veri işleme gibi teknolojiler içerir. Bu teknolojiler ve dijitalleşme hava araçlarımıza pek çok avantaj sağlarken siber güvenlik risklerini de beraberinde getiriyor. Platform siber güvenlik mühendisleri olarak temel amacımız hava araçlarımızı etkileyebilecek siber güvenlik risklerini tanımlamak ve siber dayanımı yüksek hava araçları geliştirilmesini sağlamak. Bu amaçla hava araçlarımız operasyonlarını sürdürürken hem operasyonu hem de emniyetlerini etkileyebilecek siber güvenlik risklerini tanımlıyor ve bunlara uygun siber güvenlik kontrollerini tasarlıyoruz. Nihai olarak da siber güvenlik testleri yapıp bunların sonuçlarındaki sonucunda çıkan aksiyonları alıyoruz. Bir siber güvenlik mühendisi olarak koruduğumuz sistemleri en ince detayına kadar bilmemiz gerekiyor. Bu sebeple hem hava araçları hem de onların siber güvenliği ile ilgili sürekli yeni şeyler öğreniyoruz. Bu öğrenme sürecinin yanında üretimi tamamlanan hava araçlarının operasyonlarını güvenle sürdürebilmesi için sahip olmaları gereken siber güvenlik zırhını tasarlayan bir ekibin parçası olmak da bizim en temel motivasyon kaynaklarımızdan bir tanesi.